Benim kaderim bitmez dedim, kederim bitmez dedim, kederim. Sevdam.
Yüksek yere dur, sokağında dere dur, sevdanın penceresi, ne seyran kekere.
Gel.
Kenan, yavaş diyor. Burası ibadethane.
Evet.
Ha, pürmüz alacağım ya küçük.
Var aşağıda. Haberi yok mu kızım?
Niye kullanmıyoruz?
Tüp mü harcayalım?
Hoş geldiniz. <laughs> Buyurun.
Abi hep kocaman kamerayla ateş yanıyor. Buradan çıkıyor değil mi bacası?
Evet.
İçe doğru. İçinde bunun cam mı var şeyde, zemininde?
Tabanında cam var, cam kırığı.
Hı.
Üzerinde de tuğlayı ördüm, üzerine cam elyaf.
Tamam.
Sonra kafesle kapadım, beton attım.
Bu örerken de o şeyi, kubbeyi herhalde bir şablon gibi bir şeyle mi yapıyorsun?
Tabii tabii ölçüsü var.
Hmm.
Ölçüye göre böyle dönerek döşedim.
Dönerek, tamam. Ya ben de böyle bir şey yapmak çok istiyorum ya. Bunu da eminim çok lezzetli olur. Bir de duman direkt çıkmıyor ya aslında, tütsülenerek, yani içerisinde duman dolaşıp dışarıya doğru çıkarken bacadan çıkıyor. Burada baca olmasa da bu iş görür.
Şimdi şeyi nereye koyuyoruz ki?
Şey, yan tarafa orada külleri falan bir tarafa alıp.
Ha. Ben şey zannettim. Normal alttan şey yapılıyor. Yapılıyor üstten şey.
Ha yok. Bu işte depo yapmış aslında, odun deposu gibi.
Ha.
Bunu şimdi normalde içerisinde o tuğlalar göremezsiniz.
Hmm.
Isındıkça istediğin ısıya ulaştığını anlaman için bakıyorsun tuğla bembeyaz bak tabana kadar indi.
Ha.
Tabii tabana kadar indiğinde tamam diyorsun. Kıvama geldi diyorsun.
Kızardığında yani.
Evet.
Tamam, onu ben hiç bilmiyorum.
Yani beyaza döndüğü zaman, yani tuğla görünür olduğu zaman.
Ha, beyaza döndüğü zaman. Anladım.
Bunu da koysun.
Yırmak serininde pizza keyfi. Serinliğin kaynağı da arkamda.
Muhteşem yani bir karar gerçekten.
Bence de ya. Ben şu an gezmek için bile git
Yaşamaya değil, gezmeye gidince bile geri kaçtım.
öyle. Ben şu an gezmek için bile gitmek istemiyorum. O kadar.
Evet.
Ya çok kötü ya.
Ben hafta sonu asla gezmem.
Hmm.
İmkanım var Allah'a da şükür. Hafta içi geziyorum yani. Gideceğim yere.
Ben 2 ay önce galiba şeye geldim ya, Kartal, bu Anadolu tarafında. Benim Isparta'da bir araba var, orada bir ustası vardı. Gittim feribottan geçtim. Orada hemen yaptırdım, hop geri geldim. Geri tekrar bastım Isparta'ya.
Hızlıca.
Aynen. Hiç geçmedim ya. Ben 2013'te 2013 mü 12'de mi ne bir gittim İstanbul'a işte arkadaşlar illa gel illa gel.
En mantıklısı.
Ya gittik, gece 3'te trafik oldu ya. <laughs> Dedim niye?
Artık öyle.
Tabii.
Saati yok.
Bir şeritte çalışma varmış, gece 3'te trafik oldu.
Hı hı.
Dedim abi burası zor.
Ya metrobüste bile trafik oluyor. <laughs> Sen düşün artık yani.
<laughs> Aynen.
Evet.
Baştan başa yol ama orada bile trafik oluyor.
Tamam.
Biz karşıya şeye gidiyorduk. Abimlere veya başkasına gittiğimizde oturmaya.
Hı.
Sürekli navigasyon elimde kolluyorum. Yolun en müsait durumunu.
Neresi açık?
Gece geç saatlere kadar beklemek zorunda kaldığımız oldu yani.
Evet. Valizle <laughs> tramvay yolunu takip ediyorum. Oradan geçtik karşıya falan, 7-8 saatte eve gittik işte Allah'a şükür. Yani her seferinde öyle bir şey yaşadım. Çok aşırı güzel bir şehir. İnanılmaz ilgi çekici bir şehir. O boğazı vesairesi.
Orada helikopter falan oluyor.
İstanbul uzaktan güzel ha. Yani
Evet.
Ha.
Evet.
uzaktan derken şu, mesela bir manzara oluyor böyle ışıl ışıl işte Çamlıca Tepesi'nden izlerken ya da Süleymaniye Camii'nin bahçesinden seyretmek güzel oluyor.
Hı hı. Hı.
Evet.
Onun dışında ı-ı.
Benim favorim Nakaştepe.
Hmm.
Hmm.
Muazzam ya. Tam böyle köprü ayağının altında, tam o tepede. Bir de oraya bir yürüyüş yolu yapmışlar şimdi. Ya böyle her semti farklı bir dünya ya. Böyle
Birçok kültür, birçok yaşantı, tarihi olsun üst üste katman katman orada tarihi doku bir de.
Ama işi. Evet. Evet evet. Aynen öyle.
ben Esenyurt'ta kalıyordum. İşte Ortaköy'de. 2,5 saat gidiyorum, 2,5 saat geliyorum.
Of, nasıl katlandın ya?
Ama işte o zamanlar kısa dönem çalışıyordum. Asgari ücret 1600'dü, ben orada 2800 alıyordum. Yani asgari ücretin iki katı falan.
He. Yani bir mantık olması lazım ki gidesin <laughs> oraya.
Ha, tamam.
Dallara takılmasın diye.
Bak ben unutmuşum onu hep ya. Aynen. Tamam o takılır.
Ben daha eski insan olduğum için.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Aynen.
Aynen öyle.
Böyle.
Bunu harbiden bir de bir dik çeksene ya. Bak bu bayağı orijinal bir şey.
Onu dedem yapmış ha.
Tamam çok şöyle. Bir de böyle kallavi bir şey ya.
Ama şu tarafa dur abi, orada çok karanlık şey.
Tamam. Tamam. Tamam.
O Vitridium'a bakarsan orada otomatik yapmışlar böyle makineye bağlamışlar.
Aha.
Bizde evde şey var.
Tamam. Tamam oldu.
Bizimki de böyle dönüyor, annem almış.
Tamam sen bana
Ha, çamaşır makinesi.
Aynen, tam o mantıkta
link yap ben şey yapayım. Üye
Hadi ya.
var.
olayım ben. Tamam.
Elektrikli değil mi?
Hmm.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ha, var, bizde de var onda.
Yaşa.
Onda da var.
Eyvallah.
Ama ben çok küçükken hatırlıyordum. İşte getiriyordu onu şöyle böyle, şöyle vuruyordu ama bildiğin şey yani.
Siz bana bir
Bayağı kuvvetli.
Demir.
muavinlik edin. Ben bir döneyim.
Baba bu görev sana verildi.
Ha. Ben ileri alayım.
Niye geri oraya gidemez miyiz oraya?
Dur dur. Dur gitme gitme. Tamam, kapıdan dönüp gireceğim de
Geri geri gidilmez mi?
Biraz
arkayı şuraya kadar götürmen lazım. Dur masayı alalım.
garanti.
Az dur az dur. Bir dakika. Ben arabayı ileri alayım.
Ya geri geri çıkardım aslında. Doğru diyorsun. Aynı. Şimdi düzen öyle. Evet görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Abi kendine iyi bak.
Allah'a emanet, çok çok
Eyvallah.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
sağ olun. Yine buyurun inşallah.
Size. Yeri.
Ve domates koyduk.
Sen domates mi istiyorsun?
Hı hı. Sonra da domates üstüne koyduk.
Domates.
Domates. Fransızlar gibi konuşuyor bu ya.
Çok kibar.
Le domates.
Evet, biberimizi koyduk. Zeytinimizi.
Zeytin o kadar mı kalmış?
Zeytin koyduk. Zeytin
Zeytin o.
Mısır da koysana, ben mısır seviyorum. Sucuk şey aman sosis de koy.
Mısırımızı koyduk. Başka? Sosis neyin koyduk.
Çocuk. Çocuk.
Ondan sonra cıma.
Kaşar.
Kaşar neyini koyduk. Kaan Bey. Şimdi bir tane daha hazırlayalım. İşte bu.